Cami ve mescitlerde halı yıkama, gül kokusu ile kokulandırma, abdesthane ve lavaboların temizliği gibi detaylı bakım çalışmaları titizlikle devam etmektedir. Vatandaşlarımızın Ramazan ayını sağlıklı ve huzurlu bir şekilde geçirebilmeleri için düzenli aralıklarla temizlik işlemleri devam edecektir. Ayrıca mezarlık alanlarında genel temizlik, bakım ve düzenleme çalışmaları yapılarak vatandaşlarımızın rahatça ziyaret edebilmeleri sağlanılması amaçlanmaktadır. Belediyemiz vatandaşlarımızın her türlü talep ve önerisini dikkate alarak hizmetlerini aksattırmadan devam ettirecektir.